Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ailenizin ve çocuklarınızın çok beğeneceğine inandığım yapımı kolay, tek seferde bezelere ayırmadan kat kat açma nasıl yapılır bu tarifi paylaşacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Açmamın yapımına ön mayalama işlemiyle başlıyorum. Ön mayalama işlemi için bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı tepeleme şeker ve bir yemek kaşığı kuru maya kullanıyorum. Açmamızın hamuruna sadece yarım su bardağı sıvı yağ kullanacağız. Yarım su bardağı sıvı yağımı da bütün malzemelerimi karıştırıp güzelce tel çırpıcıyla çırpıyorum. Ve içerisine bir su bardağı un ilavesi yapıp çırpma işlemini tamamlıyorum. Un tamamen dağılıp pürüzsüz hale gelene kadar çırpma işlemini yapmamız gerekiyor. Sonrasında üzerine örtüp on beş dakika ön mayasının gelmesini bekliyoruz. on beş dakikanın sonunda ön mayam gelmişti artık. Şöyle hafif köpüksü bir dokuya sahip oldu ve mayam tamamen açıldı. Şimdi geri kalan malzemelerimi hamurumun içerisine ilave ediyorum. iki yumurtanın akını sarıların üzerine olmak üzere ayırdım. Bir tepeleme yemek kaşığı tuz ilavesi yaptım ve onları da güzelce çırptıktan sonra yavaş yavaş un ilavesi yapmaya başlıyorum. Toplamda yedi su bardağı un kullandım ama un kalitesine göre bu oran değişebilir. O yüzden unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye dikkat edelim. Tamamen koyulaşana kadar bir miktar unumu böyle çırparak yedirdim ve daha sonrasında elimle yoğurmaya başladım. Evet, güzel bir yoğurmanın ardından böyle pürüzsüz bir hamur elde ettik. Ele yapışan bir hamur, o yüzden, e, tamamen toparlayamıyoruz. Gördüğünüz gibi elimizi bırakmıyor. Bu şekilde yoğrulan hamurlar, yumuşak olan hamurlar her zaman güzel sonuç verir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Elinizden geldiğince ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuralım. Bakın kıvamını tekrar göstermek istiyorum. Güzelce şöyle bir toparladım kabımı ve üzerine bir kapak kapatarak mayası gelene kadar, yani yaklaşık bir kırk beş dakika kadar beklemeye aldım. kırk beş dakikanın sonunda hamurumun mayası gayet güzel gelmişti. Ön hazırlık olarak hemen soframa bir miktar sıvı yağ döküp güzelce her yerine yayıyorum ve mayası gelen hamurumu açıyorum. Bakın çok güzel bir şekilde mayası gelmiş, kapağa yapışmıştı. Kapaktaki hamurları ziyan etmemek için elimdeki sıvı yağla birlikte rahatça hamurumu toparlıyorum ve havasını alarak bir miktar yoğurup soframın üzerine döküyorum hamurumu.
İlk defa yapacaklar için belirtmek istiyorum. Eğer bu işlemi yapmazsanız, havasını almazsanız maya kokusu alırsınız açmalarınızdan. O yüzden mutlaka her hamur işleminde bu hava alma işlemini yapalım. Hamurumun havasını aldıktan sonra yağ sermiş olduğum soframın üzerine hamuru aktarıyorum ve ellerimi sıvı yağ değdirerek ince bir şekilde bir santim olacak şekilde açmaya başlıyorum. Hamurumuz çok yumuşak ve özlü bir hamur olduğu için elimizi yağla ıslatarak üstüne baskı yapmamız açılıp büyümesi için yeterli olacaktır. Merdane ya da oklava kullanmamıza kesinlikle gerek yok. Gördüğünüz üzere hızlıca büyütüyorum. Bir miktar büyüttükten sonra artık tereyağı ile büyütmeye devam edeceğim. Tereyağı burada hem lezzetini verecek hem de katlarını oluşturmuş olacak. Sıvı yağ aynı etkiyi göstermez. O yüzden aynı lezzeti de vermeyeceği için tereyağı ile açma aşamasına geçmek istiyorum. Oda ısısındaki tereyağımı böyle minik minik parçalara ayırıp hamurumun her köşesine az miktarda değdirip elimle hem e, tereyağını eritip hem de hamurumu büyütmeye devam ediyorum. Bu bölmüş olduğum tereyağını, yaklaşık kullandığım tereyağı miktarı da altmış gram ya da yetmiş gram arasında olmalı. Çok fazla tereyağı kullanmadım. Elimden geldiğince her yerine değip erimesini sağladım. Gördüğünüz üzere bütün katı aynı şekilde açmaya devam ediyorum ve tereyağımı hem eritmiş hem de her yerine yaymış oluyorum. Evet, tereyağımı güzelce yedirdim hamuruma ve eridi elimin ısısıyla da. Yeterince de hamurum büyüdü. Şimdi ikiye katlayacağım. Bir köşesini tam ortaya getirip o bölümüne de bir miktar tereyağı sürüp elimle yine yedirip tereyağını eriteceğim. Bu bu şekilde katlama yöntemiyle kat kat olmuş olacak. Bu işlemi bu şekilde tamamlıyoruz. Her katına bir miktar tereyağı sürerek, elimizle yedirerek ve hamurumuzu olabildiğince incelterek kat kat açmalara sahip olmuş olacağız. Katlama işlemini şimdi artık tamamlıyorum. Bir uçtan diğer uca doğru katlamaya devam ediyorum ve el yordamıyla yine baskı yapıyorum. Buna önem gösterelim ki tamamen bakın bu hale aldığında inceltmemiz kolay olsun. Yine incecik bir hal alacak şekilde, yani açma boyutuna gelebilecek şekilde elimizle büyütüyoruz. Gayet rahat bir şekilde yine elinizi hafif yağlayarak baskı yapabilirsiniz. Baskı yaptıkça inceldiğini ve hamurun büyüdüğünü göreceksiniz. Yeterince incelip büyüdükten sonra rulet yardımıyla ince dilimlere ayırmaya başlıyorum. Eğer açmalarınızın çok büyük ve çok iri olmasını istemiyorsanız benim dilimlerimden daha ince dilimler yapın. Ee, kesinlikle çekinmeyin. Çünkü gittikçe büyüyecekler. Ee, ne kadar ince yaparsanız yapın zaten ikiye katlayacağız. Birazdan göreceksiniz. Ben bütün hamurumu dilimliyorum ve şekil vermeye geçiyorum.
Dilimlerimizi elimize alıyoruz ve şöyle ikiye katlayıp bükmeye başlıyoruz. Hafif uzatmamız yeterli. Biraz büktükten sonra biraz da uzatıp iki ucu birleştiriyoruz ve açma şeklimizi veriyoruz. Açmalarımın şekil verme işlemi bitti. Hepsini tepsiye dizdim ve bu arada fırınımı iki yüz derecede ısıtmaya başladım fanlı olarak ve üzeri için ayırmış olduğum iki adet yumurtamı fırçayla açtım. Güzelce çözüldükten sonra bütün açmalarımın üzerine iyice kapatacak şekilde sürmeye başlıyorum. Bu esnada isterseniz pekmez de ilave edebilirsiniz. Ama ben üzerinde pekmez tadını sevmediğim için sadece yumurta kullanıyorum. Açmalarımın üzerini ben çörek otu ve susamla süsledim. Dilerseniz mavi haşhaş da kullanabilirsiniz ya da ay çekirdeği de çok yakışacaktır. Çörek otunun çok lezzet verdiğini düşündüğüm için bol çörek otu, biraz da susam döktükten sonra ısınmış olan fırınıma açmalarımı yolluyorum. Fırınımızı mutlaka daha önceden ısıtalım. Şimdi iyice ısınmış olan fırınıma açmalarımı yolluyorum ve otuz beş dakika sonunda altı üstü nar gibi kızarmış güzel pufuduk pufuduk açmalarımla sizleri karşılamak istiyorum. Bakın çok güzel bir görüntüsü var ve bir o kadar da yumuşak oldu açmalarım. Çok eski bir tariftir, garanti bir tariftir, defalarca denenmiştir. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.